Türkiye'nin gülünün yarısı Mersin'in Tarsus ilçesinde üretiliyor. Topraksız üretim yapan seralarda yılda yaklaşık 6 milyon gül yetiştiriliyor.
Özel günlerin vazgeçilmez armağanı olan gül, mevsim şartları açısından bu yörede daha kolay yetişiyor. Türkiye'nin gül ihtiyacının %40'ının karşılandığı yörede 300 dekar kapalı alanda üretim gerçekleştiriliyor. Tarsus'un Yenice beldesinde seralarda üretilen güller ayrıca tazeliğini uzun süre koruyabiliyor. Topraksız tarımla üretilen güller Türkiye'nin tüm bölgelerinden talep görüyor. Bu talep bazı tarihlerde artış gösteriyor.
14 Şubat Sevgililer Günü, yılbaşı gibi çok önemli günlerde Türkiye'nin önemli derecede gül ihtiyacını karşılamaktayız. Seramız dünya standartlarında full otomasyona sahip, topraksız kültür yapan, Türkiye'de örnek olabilecek modern bir tarım işletmesidir.
Üreticiler farklı aşılama ve boyama yöntemleriyle gül üretiminde tüketiciye alternatifler sunmak amacıyla çalışıyor. 30 bin metrekare alanda yılda 6 milyon adet gül üretilen yörede gül yetiştiriciliği dünya standartlarını yakalamış durumda.